Hadi atıyorum. 1, 2, 3.
Hadi.
Bravo.
Ayağının ucuna gel.
Aynen, yerlerde sürme kap gel. Hadi bence ben bu saçmalıkla kaybettim, sıra sende.
Domi.
Oo, şov yapıyorsun Kuzey.
6 1
6 1 1 6 mı oluyor? Ay yok ki, ikisi de yok. <laughs>
Yo, bir tane bir vardı orada. Ay bir tane altı vardı, oraya indim. Bana 2 5 4 4. Hadi.
Tamam olsun, altın var. İkim yok.
3 3 3.
<laughs> Bakıyorum ne yapacak acaba? 6 4. Bu 6. Bu da
4 4.